Karar. Tahkik neticesinde Hacızade İsmail Efendi'ye ait olduğu anlaşılan bu evrakın sahih olduğu ayan olmuştur. Bundan mütevellit talep edilen 20 adımlık arazinin zatın torununa verilmesine hükmolunmuştur.
Müsaade var mıdır Naip Hazretleri?
Buyurasın.
Şeyh Hazretlerini ve dahi dergahı tahkik ettim. Mehmet Efendi'nin çalıştığı dükkandan gayrı bir geliri yoktur. Dergaha ait vakfiyeleri var. Bir kısım arazi ve dahi bazı dükkanlar. Ziyadesiyle talebe ve müridanları var. Ahali kendisini pek sayıp sever. Ne kiracısıyla ne de kimesneyle bir derdi yok.
Bildiklerimizi anlat demedim subaşı. Kimeselerin bilmediği lazımdır bana. Misal oğulları Mustafa, Muhammed ve dahi kim var ise aşikar olanı değil, hafisini ister. Dilaver çulsuzken bey, Mehmet Efendi düşkünken şeyh olur. Bursa'nın taşı toprağı altında bizim mi haberimiz yoktur? Var. Bu adamda bir şeyler var. Şimdi git, hafisini bul subaşı.
Baş üstüne Naip Hazretleri. İşler nasıldır efendi?
Şükürler olsun beyim. Çorbamız kaynar.
Bura Üftade Dergahı Vakfiyesi değil mi?
Öyledir beyim.
Mülk sahibiyle aranız nasıl?
Hamdolsun iyidir. Çalışırız namusumuzla. Hem biz nasipleniriz hem dergah. Allah şeyhimizden razı ola.
Böylesini bulmak zor elbet. Duyarız ki bazı mülk sahipleri kiracısından fahiş bedel ister imiş. İnşallah yoktur başında öyle dertler.
Vallahi beyim, çok kere demişizdir şeyhim bu ay bizi idare ediver, kirayı denkleştiremedik diye. Hiç kırmamıştır. Değil fahiş para istemeyi. Neredeyse dükkanı üstümüze bırakacak.
Maşallah. Kirayı kim alır? Kendi mi?
Yok beyim, bizzat ben gider dergaha kendim veririm.
Eyvallah.
Hazır beyim, buyurasız.
Buyurun efendim.
Eyvallah. Hadi kolay gele.
Hayırlı günlerde kullanın.
Doğan! Evladım.
Şeyh Hazretleri.
Hayrola evlat? Hayırlı işiniz mi var?
Yo. Ne diyor sordunuz Şeyh Hazretleri?
Pek alışveriş yapmışsınız bugün. Her girdiğimiz yerde namınız duyduk. Rezzak olan Mevlam bereketlendirsin.
Siz de pek dolaşmışsınız o vakit. Ama pek alışveriş etmemişsiniz herhal.
Etmez olur muyum evladım? Bizim alışverişimiz muhabbet. Bazı bazı gezeriz esnafı böyle, hal hatırlarını sual ederiz. Bugün de bizim vazifeyi siz yapmışsınız. Allah razı ola. Deyiver hele, şikayeti olan var mıdır bizden?
Yok. İşitmedim.
Şikayeti olan olur ise bize de haber et. Olur ha, bilmeden kırmışızdır birinin gönlünü. Kırık kalmasın hiçbir gönül.